Allah dilerse bir anda İslam'ı kainatın merkezine oturtur. Yeter ki Müslümanlar gayret etsin, hizmet etsin, himmet etsin, çalışsın kardeşim. Dinin sahibi Allah'tır, hiç korkumuz yok, endişemiz yoktur. Elimizde Kur'an gibi bir kitap olduktan sonra kainata meydan okumak bir şey değil. Araştırılsın yeter ki. Çünkü Mekke'de Kur'an'a karşı çıkanlar, İslam'a karşı çıkanlar yegane çare olarak, tedbir olarak şunu ortaya koymuşlardı. Hani Mekke'de hepimizin bildiği gibi Kur'an okunmaya, anlatılmaya, anlaşılmaya başlayınca önünü kesmek isteyenler nasıl tedbir alırlarsa alsınlar önünü kesemediler. En sonunda bir karar aldılar. Ne dediler? قَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Müşrikler, kafirler şöyle dediler, şöyle karar aldılar. La tesma'u lihazel Kur'an. Şu Kur'an'ı kimse dinlemesin. Yani Kur'an'ın okunması, anlatılması, anlaşılmasını engelleyin. Kur'an'ın okunduğu yerde oturmayın. Kur'an'ı dinlemeyin. Kur'an unutulsun. Kur'an'ı kimse duymasın, işitmesin. Kur'an unutulsun diye karar almışlardı. Bak, la tesma'u, duymayın, dinlemeyin, unutun. Lihazel Kur'an. Şu Kur'an'ı unutun. Allah'ın kitabı var mıymış, yok muymuş, Kur'an mıymış, Allah'ın kelamı mıymış? Hiç alakadar olmayın, işitmeyin, kulak vermeyin, dikkat etmeyin, yaklaşmayın, okumayın, okutmayın, unutun, unutun. En büyük tehlike budur, unutmaktır. Eğer bir memlekette şöyle veya böyle İslam konuşuluyorsa, namaz konuşuluyorsa, efendim orduda, silahlı kuvvetlerde namaz, abdest, İslam, ezan, cami, cemaat konuşuluyorsa o ülkeye İslam hakim olacak demektir. Bütün dünyada böyle olmuştur. Evvela konuşulmaya başlamıştır, hakim olmuştur. Unutturulmak istenmiştir. İslam'ın en büyük tehlikesi, İslam için en büyük tehlike unutturulmaktır, konuşulmamak. Unuttu gitti ya. Konuşulmaya başladı mı bu iş devam eder. O bakımdan endişemiz yoktur. La tesma'u lihazel Kur'an velgav fihi leallekum taglibun. Kur'an'la ilgilenmeyin. Kur'an'la alakadar olmayın. Kur'an'ı merak etmeyin. Kur'an'la hiçbir uzaktan yakından temasa geçmeyin. Kur'an'a kulak vermeyin. Kur'an'a değer vermeyin. Kur'an'a kıymet vermeyin. Kur'an'ı kabul etmeyin. Kur'an'ı benimseyin. Bu Kur'an'da ne varmış diye yanına bile gitmeyin demişlerdi. Ama bugün diyemiyorlar. Lan, ha işte sapık bir Mehdi çıkıyor. Ben şöyleyim böyleyim diyor. Desin desin, korkmayın. Yeter ki İslam konuşulsun. Konuşuldu mu iş rayına oturur. Adamların bütün gayesi İslam'ı unutturmaktı. Kur'an'ı unutturmaktı. Biliyorsunuz ezan-ı Muhammedi'nin bile Türkçeleştirilmesi, yani aslından çıkartıp Allahu Ekber, Allahu Ekber yerine Tanrı uludur, Tanrı uludur şekline sokulmasının sebebi vallahi ezanı, namazı unutturmak içindi. 1932'de Tanrı uludur, Tanrı uludur şekline ezan-ı Muhammedi sokuldu. 1950'ye kadar 18 sene Türkiye'de Allahu Ekber sesi eşitilmez oldu. Nesiller Allah'ı unuttu. Menderes geldi, Allahu Ekber aslına döndü. Bunları hepiniz biliyorsunuz. İslam'ı unutturmaktı maksatları, ezanı unutturmaktı maksatları, namazı unutturmaktı maksatları, Allah'ı unutturmaktı maksatları. Ama unutturamadılar, yutturamadılar.
Şu anda İslam Türkiye'de çığ gibi. Üniversiteler kaynıyor. Askeri birlikler kaynıyor. İslam bütün ihtişamıyla, intişarıyla, inkişafıyla İslam Türkiye'ye ve yeryüzüne hakim olmaya geliyor. Ve çalışmanın icabı ortaya çıkıyor. Kardeşler, bütün mesele Kur'an'dan kopmaktır. Bütün felaket budur. Kur'an'dan koparsanız mahvolursunuz. Çünkü Müslümanların yeryüzünde en sahih, en sağlam, en salih, en sadık, en sabit kaynakları Kur'an'dır. Değişmedi, bozulmadı, harf atılmadı, harf katılmadı, katıksız kaynak. Allah'tan nasıl geldiyse öyle. Ama Kur'an'dan uzaklaşırsanız eğitiminden, manasından, ahkamından, tefsirinden uzaklaşırsanız Kur'an'dan uzaklaşmış olursunuz. Sapıklık başını alır gider. Eğer şu Kur'an anlatılmış olsaydı, anlaşılmış olsaydı, okullarda Kur'an'a dayalı eğitim devam etseydi, vallahi şu Evranos Mevranos dedikleri adam, ben Allah'la görüşüyorum, bana vahiy geliyor, ben nebiyim, Resul değilim, Mehdi'yim diyen bu adam, değil televizyona çıkmaya, kapısının önüne çıkmaya imkan bulamazdı. İlkokul çocukları tükürükle bu pisi boğarlardı. Sokağa çıkamazdı, ne televizyonu. Ama İslam bilinmiyor. Değil televizyonlara çıkmak, sokağa çıkamazdı diyorum. Adam ne diyor? Ben diyor avradımla görüştüğüm gibi Allah'la görüşüyorum diyor. Tamam desin. Eğer Kur'an bilinseydi bu adamın bu sözünün acaba hakikati var mı yok mu? Nereye bakacaktık siz söyleyin. Nereye bakacaktık? Kur'an'a. O zaman da mesele ortaya çıkacaktı. Kur'an bunu hep bunları söylüyor.